Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yeni bölüm fragmanı da yayınlandı dizinin bitimiyle birlikte. Yeni bölüm fragmanında görüyoruz ki arkadaşlar, Osman Bey'in kellesini aldığı Moğol komutanının kardeşi diziye dahil oluyor. Gerçekten çok etkileyici bir giriş yapan kardeşi Karacalasun, bakalım Osman Bey nasıl bir etki yapacak? Gerçekten bu kardeşinden de daha fazla kalacak gibi görünüyor. Ve yeni bölüme efsane sahnelerle bizleri bekliyor. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Yakup Bey şehit düşebilir. Bunu da önümüzdeki fragmanda göreceğiz. Ama umarım ki böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü Karacalasun Yakup Bey'e pusu düşürme ihtimali çok yüksek. Yeni detaylar geldikçe de Kuruluş Osman dizisiyle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Kimler bu diziyi severek takip ediyor ve bu dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Kuruluş Osman dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.